Merhabalar. Geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz?
Nasıl yaşamıyoruz kardeşler? Az yok. Geçen çıktık dedik beş lira olan şey yirmi beş lira olmuş. Vallahi şimdi beş lira olan şeyi elli beş lira da alamıyoruz.
Artışları sizi nasıl etkiliyor?
Fiyat artışı mala diyama karakterine. Ülkenin büyük para birimi iki yüz T L'dir. iki yüz T L'ye sen bugün bir tişört alamıyorsun. Markete gidiyorsun, bir poşet doldurup çıkamıyorsun.
Bu durumdan memnun musunuz?
Ne memnunu ya? Geç Brahim geç.
Bunun sorumlusu kim?
Ola abi bunun sorumlusu yüz yirmi tane hapishane yapmış. Konuşsak edi diyamaz ne mekaşi odur ma kim olacak?
Ev kijan parti?
Ev hak para Partiya Mafê Azadiye di bingehî de em neteperweriya Kurd dihebînin. Çil sal em cîzana li vê derê gelekî sonê me hatine kuştin, şehîd kirin, gund û bajarê me xera bûn. Lakin beriya Terqa Şêx Seîd de jî, di Geliyê Zîla de jî, di Dêrsimê de jî mixabin kesê pêşengiya qetlîama kirine İsmet İnönü bûne, Mustafa Muğlaliya bûne, wek dinê Emîna Kemalîsta bûne. Mixabin îro Partiya Maf û Azadî dewa çi dike?
Armanca ve çi?
Armanca me neteperweriya Kurd e, federalizma Kurda ye. Li Tirkiyê re çareseriya Kurd, federalizma zimanê Kurdî ve zimanê fermî. Em eger eslî unsurê tvê Tirkiye bin gotikî ew dibin, lazim e em vî welatê bikin nîvî nîvî. Nîvî mafê wan, nîvî mafê me. Çiqa zimanê Tirkî ji wan re heq be, zimanê Kurdî ji me re heq e. Êlehê çawa karibin bikin Batman, em ê Êlehê bikin Êleh. Em çawa nikaribin Enqerê bêr Enqerê re bêjin Amed, ji Trabzonê re bêjin Colemêrg, ew jî nikarin ji Colemêrgê re bêjin Heqarê ve ji Amedê re bêjin Diyarbekir. Em em ortaxê vî em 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 ortaxê vî welatê bin, heqê me ev e. Heba didiya nirxandina me ser inkî çepên Tirka heye ku îro hatine ser şehîdê vî xelqê dibin wekîl, îro em digerin kes me nanase, derdibas dibin zimanê Kurdî tune, kî hene Sezai Temelliye ye. Kesê ku ji Rûspiyê re Kurda re heqaret dike hene. Çi bû? Di hendeka da bi sed hezara însanê me dan kuştin, Figen Yüksek Dağa hebûn, pêşengê vî xelqê esas negirtin, Kemalîst esas girtin, nêzî sed hezar ciwanê me di nav sê sala de hatin şehîdkirin. Milletê me, milletê me Mehmet Tunç li Cizîrê di Bodromê de hat şehîdkirin, Sirri Süreyya Önder daveta qîza xwe li Dolmabahçe kir. Çün jêr got tu çima dikî? Got çi îşê min e? Çi îşê te îro tu hatî çima serxwîna wan divî milletvekilî? Em ji vî acisiyê dikin, em divên em Kurd in, netewperwer in, bijî Kurd, bijî Kurdistan.
Peki zêdekarın ser zimanê Kurdî partiya we yok.
Pirayî ser zimanê Kurdî ye, ser netewperweriya Kurdî ye. Kurd nave millet, Kurd nave dewlet. Lazım e Kurd bibe pêşî bibe millet. Ji ber ku biborîne, ji ber ku çendê anê Ahmet Şık, Jitem Ergenekon ana davasiyê da. Jitem Ergenekon ana davasiyê da. Heft sal hefs radzê, Jitem mala xelqê li vê Batmanê xera kir. Her malkî yekî kuşt, vî şexsê Jitemê de ceza dixwe, H D P û yanî kir milletvekiliyê Kurda.
Me ray bi destê me da qatîlê me. Ta heta ew roj got ki em nikarin ki netewperweriya Selahaddin jî pêk nanî got ki em em naxwazin em nikarin milliyetçiyê Kurda ra jî uğraşmış bin. Peki tu rayê Kurda distînî Ahmet Şık, behey qatîl, behey Durzî, tu radibîş Kurda ra divê ki faşîst. Kurd kingê bûne faşîst? Kurd zaten hebûna Kurdîtiye de ahlak e, terbiye ye, Kurdîtî şeref e, Kurdîtî ahlak e. Kurdîtî bi nav olarak, bi nav olarak jiyana civakiye tê ji me da bigire heta niha. Ji ber wî ez dibim ki em pêşî bibin millet. Em pêşî ev hez bikin. Em Rûspiyê xwe ji xwe bibirin. Em mêrkê Enqerelî, mêrkê Trabzonî, mêrkê Laz û Çerkez û Kal û bavê wan vê derê qetlîama kirine, em wan li vê derê nekin wekîl.
Peki ferqa we û H D P çi ye?
Em li vê der, em li vê der Rehmetiye Edip Solmaz Batman tev zanene. Rehmetiye Edip Solmaz. Em ser şopa Edip Solmaz bisin, em ser şopa Mahsum Korkmaz bisin. Em ser şopa Mazlum Doğan bisin. Em disin. Em û Türka birayê hevin, em û Ereba birayê hevin. Rast e, bütün insan birayê hevin. Fakat em pê Kurdin, pêşî Kurd birayê hevin.
Peki ferqa we û H D P çi ye?
Ferqa me min got ya, ew dibêjin em ê vê Türkiye bike demokrasî, em ê tê derûnê em jî dibin ki eleqa me nîne Türk dibin demokrat dibin sosyalizm eleqa nake. Federalizmê bidin me, ew li mala xwe, em li mala xwe.
Cudabûna me û çepê kesk ev e. Ew dibên em Partiya Tirkiye ne, em dibên em Partiya Kurdistan in. Em federasyon dixwazin, em ji Kurda re statü dixwazin. Cudabûna me Kurdî ev e.
Sezai Temelli, Sezai Temelli kurê torunê qesab İsmet İnönü'ye. İsmet İnönü Seyit Rıza katil kiriye, Şeyh Said katil kiriye, torunu tinit ki vekile Kurda. Xatirê ve baş xwe.
Bu ülkeye değişiklik lazım. Kılıçdaroğlu'na adayınızı verin. Yani değişiklik abi. Türk-Kürt ayrımcılığı yapıyorlar. Yani gerek yok buna abi. Yani Recep Tayyip yirmi iki senede yirmi üç senede iktidarda abi. Yaptığı şeyler de ortada, yapmadığı şeyler de ortada. Abi yaşlar şimdi gelmiş şey diyor. Eskiden yok yoktu, şey yoktu. Abi vardı, bunlar görmüyordu. Sonra cahilleşti. İşte yaşların oyunu topluyor. Onun bunun oyunu topluyor. Geliyor başa bir şeyler söylüyor. Gidiyor dört tane sarayda abi oturuyor yani. Değişiklik lazım yani abi, şart.
Abi Kürtler gerçekten en şerefli millettir. Biz kendimiz de Kürt'üz abi. Bugün dünyanın neresine bakarsanız bakın, dünyanın neresine insanlar gelirse gelsin, gerçekten Kürtlerin misafirperverliğini, insanlığını, saygı çerçevesini gördüğü zaman çok e, memnun kalıyorlar abi. Onun dışında abi siyasete geleyim. Abi siyaset şu an her şey Kürtler adına siyaset yapılıyor. Abi Kürtler adına kimse siyaset yapmasın abi. Kürtler kimsenin ağzının şeyi değil abi. Dünyada yeryüzünde gelmiş geçmiş en şerefli millet Kürtlerdir abi. Allah şereflerini daim etsin. Allah hakkımızda hayırlısı neyse abi onu yapsın.